Var, burada inciri.
Bugünün yumurtalar. Verelim bak fasulye tazecik.
Ha, güzel gerçekten de.
Şimdi geldi. Erik ye, incir ye. Domatesler yeni geldi. İstiyorsan. İhtiyaç.
Anlat bakalım Fikret, burası neresi?
Hocam burası bu köy pazarı. Gravgazlar geliyor genelde Gayaltı köylüleri. Kendi yetiştirdikleri Çine Ovası'ndan Çineliler var.
Yani Burdur Çin Ovası'ndan geliyor.
Evet, kendi yetiştirdikleri ürünleri satıyorlar.
Neler satılıyor burada? Şöyle şöyle karşıyı.
Şimdi evet, şimdi sormak lazım. Kendileri mi yetiştiriyorlar? Halden mi alıyorlar? Nereden alıyorlar?
Kendimizin efendim. Organik ürünler kendimizin.
Neler satıyorsunuz burada? Mesela şu
Taze fındık var, köy biberi var, biberiye var, sırık ağacı deriz, şeker fasulye var.
sırık fasulyesi öyle mi?
Evet. Bucak inciri,
Bunlar bu patates sizden mi?
patates, evet.
Bu Antalya'da, Burdur'da satılan pazarlarda insuyu fasulyesi meşhur.
Bu da sizden.
İnsuyu fasulyesi, evet.
İnsuyu fasulyesi.
Şu salçalar, turşular size ait.
Salçalar, biber salçası, salamura var.
Burada da bak değişik bir şey var, patlıcan.
Patlıcan. Acur da var. Taze acurlar var.
Bu da acur.
Evet.
Bu acurun hikayesini bir anlat bakalım. Bu salatalığa benzeyen bir şey ama nedir bu?
Bu acur efendim.
He?
Acur bizim memleketimizin en meşhur yiyecek maddesi.
Ne yapar? İnsana şifa mı verir? Ne verir?
İnsana şifa verir, gençleştirir.
Gençleştirir.
Evet.
Bu şeyler sizde mi yetişiyor? Keçi boynuzu.
Bunlar Bucak'tan geliyor, keçi boynuzu.
Sahilde olmaz mı keçi boynuzu? Yaylada olmaz.
Burada olmaz, burada olmaz.
Yayla olduğu için.
Yayla olduğu için.
Biraz sahile yakın yerlerde yetişir diyorsun öyle mi?
Evet. Evet.
Hocam çay var. Eldoğan çayı var.
Ne çayı bu? Eldoğan çayı mı?
Evet, eldivan çayı deriz.
Bizde Eldoğan çayı diyorlar ama burada ne diyorlar bilmiyorum.
Biz de
Kekikler de var.
Adaçayı.
Adet evet.
ada çayı.
O çok şifalı.
Aha.
Burdur'da yetişiyor.
Evet.
Hasanpaşa'da falan görmüştüm. Erdoğan'ı.
Bucak inciri, melli inciri deriz ama çok kaliteli, çok.
Melli inciri.
Evet.
Bu da dövülmüş nane galiba.
Dövülmüş nane, kekik,
Öğütülmüş nane.
Burdur yani kekik.
dağ kekiği.
Belki.
Doğal dağ kekiği öyle mi? Bak şu biberlerin doğal olduğu nereden belli derseniz,
Şimdi gel.
Fikret gördün mü doğal. Böyle iri hormonlu değil.
Top biberi var, top var, uzun var.
Darısı da var bak orada.
Hani?
Gel.
Hangisi? Ha.
Turşuluk.
Cimber.
Burada acı çok güzel.
Bu da doğal değil mi?
Hepsi doğal tarladan geldi işte bak bu da bu da o da yeni geldi.
Şuna bak değişik bir cimber. Top cimber mi bu?
Aa, sarı sarı top.
Sarı.
Anlat bakalım başka neler var?
Erik var.
Erik.
Erik var.
Angelika mı?
Angelika. Mürdüm eriği vardı, kalmadı, bitti.
Mürdüm eriği yok mu hiç buralarda?
Şu anda yok.
Buralarda da yok mu?
Evet. Elmalarımız var.
Yaz elması.
Yaz elması bunlar.
Evet.
Köy elması.
Köy elması.
Yani bunlar
Çok güzel.
sanayi elması değil, doğal.
Doğal. Organik.
Armut doğal.
Evet, hepsi doğal.
Armuda armut mu dersin, armut mu dersin?
Armut deriz.
Armut.
Armut. Mut.
Armut. Biz de armut deriz.
Armut deriz.
Şu şeftaliler öyle. Elmalar.
Şeftali. Şu şeftali öyle.
Şu salça.
Salça.
Doğal.
Üzüm buranın mı hacıların mı?
Yok da hacılar üzümü çıkmadı.
Evet.
Bunda dıştan geliyor. Sarıgöl'den geliyor.
Evet. Evet, Manisa'dan.
Şurada da güzel domatesler var. Onları çekelim.
Domatesleri çek şöyle.
Mürdüm eriği var mı burada? Mürdüm eriği.
Yok abi.
Abi şöyle erik var.
Bu da.
Abi bak. Çek bakalım şu eriği.
Bir dakika şu kelek.
Kelek. Bakayım, tayin geliyor bak.
Gel bana gel.
Sen nereden biliyorsun? Yabancısın galiba.
<laughs> Ben bilirim. Yabancı değilim. Kelek.
Kelek. Bu kelek ne işe yarar?
Bu yeniyor abi, salatalık gibi yeniyor. Acur gibi, salatalık gibi.
Salatalık gibi yeniyor.
Turşusu olur.
Ha.
Turşusu olur.
Turşusu oluyor.
Bak şurada fasulyenin bir değişiği var.
2-3 çeşit fasulye var abi bak.
Bu mor fasulye. Nasıl bir şey bu?
Mor fasulye.
İçi de mor mu bunun?
Hayır, beyaz.
Yok, beyaz.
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 Yalnız burada şey var hocam, Bucak'ın meşhur bir türküsü vardı.
Köy salatalığımız var. Bak çamurlu mamurlu köy salatalığımız var.
Ak fasulye o diye bir türküsü var biliyorsun. Ama Bucak'ta bilmiyorlar.
Ak fasulye.
Ak fasulye pişirdim toprak tencerede diye değil mi abi?
He. Yani. Ak fasulyeyi arıyorum ben, bulamıyorum.
İki laf ediyor. Ak fasulye pişirdim. Devam et gerisi.
Onu de o iyi çeker. Ben değil.
Bak.
Bak siyah börülce hilava.
Ondan ayçiçeği var.
Onu çek.
Doğa.
Ayçiçeği.
Bir şey var abi bak. Beyaz barbunya. İçi beyaz olan.
Barbunya.
Ha, bu beyaz barbunya deriz.
E sen şimdi ak fasulye demedin ki, söyle neydi onun türküsünü, devam et gerisini.
Onu bilemiyorum işte ben. Ben bu kadarını biliyorum.
Sen bu kadar biliyorsun öyle mi?
He, sadece duyduğumu biliyorum ben.
Şurada bir erik vardı, nerede o?
Buyur abi işte bak buyur.
Sen biliyor musun ak fasulye pişirdim diye?
Ha.
Biliyor musun türküyü?
Biliyor.
Söyle bakalım.
<laughs> Şimdi abi burada bir ayıplarlar.
Neye ayıplasınlar ya? Ayıplanacak bir şey mi var?
20. Şöyle otur.
Sizi tanıyalım. İsminiz?
Nurten.
Nurten.
Evet.
Çok güzel. Siz de buraya pazara geliyorsunuz. Şehirden mi geliyorsunuz?
Hayır, ben Ankara'ya gidiyorum. Antalya'dan Ankara'ya dönüyorum.
Bizim bunlar müşteri.
Devamlı.
Müşterimiz evet.
Yol müşterisi.
Evet.
Hadi.
Oldu. İyi günler. Teşekkürler.
Hadi güle güle.